Çok iyi bir alanda iyi bir meslek uzmanıdır. Sen kalkıp da bu adama devletin yani insanı yöneteceği işte belediyedir buna en güzel örnek ve devletin kendisidir ya da validir, kaymakamdır. Yani buradaki hiçbir yönetim alanı, insan yönetim alanını mümin olmayan bir kişiye veremezsin.
Evet.
Ama işte bir firmanın yönetimi, ya bir firmanın zaten yönetimini veriyorsun ama onu denetleyen bir mekanizma orada var zaten. Bunu verebilirsin, orada bir sıkıntı yok. Onun için Süleyman kardeşin o geçmişten o Yezid zamanındaki o vurgusu, ilave edilen, uydurulan o çakma hadisler vesaireler falan, onlar çok isabetli olmuş. Zaten mesela ben 2 gün önce, 3 gün önce bir stratejik bir uzmanın söylediği bir laf benim aklıma hakikaten yer etti aklımda. Amerika'da dedi Türkiye ile ilgili bir çalışma yapmışlar. Türkiye ne olursa bölgesinde süper güç olur ve engellenemez merkez haline gelir. Bu sıralamış. Şunu yaparsa, bunu yaparsa, bunu yaparsa. Oraya şunları yaparsa böyle güç olur. Peki bunu yapma iradesi var mı? Var. Bunu yapmayı düşünen insanlar var mı? Var. Peki bunu yaparsa biz nasıl bizim ekmeğimizi elimizden alırlar? Yaptıkları zaman bize sonucu ne olur? Adamlar bunu araştırmış ve bunların analizini yaptıktan sonra ülkeyi çökertmenin, ülkeyi güçsüz, etkisiz bırakmanın yolu bunları yaptırmamak. Onlar neymiş? Sıralamış altına. Yani sanayide, endüstride, işte savunma sanayinde, şurada burada, ekonomide vesairede şunu yapmaması lazım demiş. Onu yapmaması için de kendisi şey yapmış. Önüne her türlü takozu koymuş. Dolayısıyla biz bunlara dikkat etmek zorundayız. Uyanık olmak zorundayız.
Evet.
Evet.
Devam ediyoruz. 15. Andolsun Sebe halkının oturduğu yerlerde de bir ayet vardır. Evleri sağdan ve soldan iki bahçeliydi. Onlara demiştik ki Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Güzel bir şehir bağışlayan bir Rabbiniz var.
Şimdi burada Sebe halkının daha yol seçmeden hani Adem'e, ey Adem ve eşine cennette yerleş, sakın şu yasak ağaca yaklaşmayın dedik. İfade aynı. Andolsun Sebe halkına oturduğu yerde ayetler vardır. Yani sağdan soldan iki bahçeliydi. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin. Yani bütün insanlığa verilen mesaj bu değil mi? Güzel bir şehir ve bağışlayan bir Güzel bir şehir ve bağışlayan bir Rabbiniz var. Yani Allah sizi bunları bağışladı. Siz Allah'ınıza şükredin ve kesinlikle o Rabbin yolundan çıkmayın. O Rabbinize itaat edin ve dünya hayatında, ahiret hayatında sizi mutlu etsin. Ama onlar ne yaptı? Devam eden ayetlerde onları anlatıyor.
Ancak onlar yüz çevirdiler. Böylece biz de onlara Arim selini gönderdik. Ve onların iki bahçesini buruk yemişli, acı ılgınlı ve içinde az bir şey de sedir ağacı olan iki bahçeye dönüştürdük.
Yani <clears throat> onlar ne yaptı? Allah böyle bir nasihatta bulundu, vasiyette bulundu. Ama onlar ne yaptı? Ancak onlar yüz çevirdi. Zaten bütün peygamberlerin getirdikleri mesajları kabul etmeyenlerin hali sonu ne oluyordu? Onları diğer ayetlerde görmüştük. Yüz çevirdiler. Böylece biz de onlara arın selini gönderdik. Yani Lut kavmine taş yağdırdık. Bazı kavimlere 7 gece 8 gün gündüz onlara yakıcı fırtına estirdik. Ebabil kuşları ile ayaklarının altına aldıkları taşlarla onları yeni ekin haline döndürdük ve helak ettik ifadeleriyle bunu anlatıyordu. İşte burada yiyin ve onlar ne demişti? Böylece biz de onlara arım selini gönderdik kelimesini bu anlamda kullanıyor. Yoksa bu özel gönderilmiş bir sel değil. Yani böyle bir ifadeyle anlatıyor. Yani helak kavramını Rabbani yoldan sapışı bu şekilde anlatıyor. Ve onların iki bahçesini buruk yemişli, acı ılgınlı ve içinde az bir şey de sedir ağacı olan iki bahçeye dönüştürdük. Yani kırdık, yok ettik, mahvettik. Bahçe sahiplerinde anlattığı gibi. Yani Allah bunları mahvetmiyor. Onların yanlış yolda gitmelerinden dolayı başına gelen felaketleri, bu da ahiret aleminde olacak olan bir felaket. Dünyada da hani bir ayette şöyle diyordu. Ey İsrailoğulları, şu şehre girin, kapılarından secde ederek girin. Kesinlikle Allah'ın emrine muhalefet etmeyin.
Yaşadığınız her davranışı Allah'ın koyduğu kurallara göre yapın. Onlara yerden su, gökten su indirdik ifadeleriyle hem yerden onlara nimetler hem de gökten onlara nimetler veririz. Bu şekilde davranırsanız ifadesi kullanıyordu. Bunlar bu şekilde davranmamışlar ve belalarını bulmuşlar. Devam eden ayetlerde bunları anlatmaya devam ediyor zaten.
Böylelikle buyur.
Hocam bu pardon Tevfik abi ya çok özür. Bir şey soracaktım da bu 14'te geçen sağ çok pardon. Açayım bir ayet. Heh. Evet, sağdan ve soldan bahçeleri var. İki bahçeli derken bu Bakara 143'te geçen bu orta vasat ümmet gibi böyle bir anlam çıkar mı buradan? Yani sağdan ve soldan iki bahçeliydi. Sanki bana hani öyle bir his verdi burada. Sanki hani diyor ya Bakara 143'te biz sizi orta bir vasat bir ümmet kıldık mı diyordu Bakara 143'te.
Yani bu şekilde yaşarsanız zaten hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında rahat ve güllük gülistanlık bir hayatınız olur diyordu. Bu anlamda kullanıyor.
Evet.
Benim anlamım.
Bakara 143'teki bu vasat ümmette aynı manaya geliyor.
Vasat ümmette bu zaten. Vasat ümmet yani dünya için ahireti terk etmeyeceksin. Ahiret için dünyayı terk etmeyeceksin. Her ikisine de ait olduğu kadar değer vereceksin mesajı veriyordu.
Evet. 17. Böylelikle nankörlük etmeleri dolayısıyla onları cezalandırdık. Biz nimete nankörlük edenden başkasını cezalandırır mıyız?
Şimdi nankörlük etme. Nankör ne diyordu İnsan Suresi 2. 3. ayette? Biz insanı karmaşık olarak bir sudan yarattık. Ona yolu gösterdik. Dileyen şükretsin, dileyen nankör olsun diyordu. İşte bunlar şükretme yolunu değil, nankör olma yolunu tercih ettiler. Etmeleri dolayısıyla onları cezalandırdık. Neyle cezalandırıyor onları? İlahi mesajdan nasip almamayla, Allah'ın koyduğu kurallara uymamaları nedeniyle ahiret aleminde ebedi bir cehennemle cezalandırması anlamında kullanıyor. Dünya hayatında da neyle cezalandırıyor? İnsanlar eliyle veya doğal yasalara, doğal kurallara uymadığından dolayı dünyada onları cezalandırıyor. Nankörlük edenlerden başkasını cezalandırır mıyız? Allah nankör olanları cezalandırır diyor.
Sapan, kendi gönül rızalarıyla sapanları biz cezalandırırız. Kendi gönül rızalarıyla inkar edenleri biz sapanları cezalandırırız. Mesaj veriyor. Allah yoksa edepli, terbiyeli, düzgün yaşayan bir insanı niye cezalandırsın? Bunu anlatıyor.
Hocam bu dediğinizi bugün İzmir'de yaşadık biz. <laughs>
Evet.
Her tarafı sel almış, arabaları ya tepesine kadar çıkmış, arabaları bile gömmüş su şeydeki.
Tabii
İnşaatını yanlış kuruyor. Başına seçeceği adamı yanlış seçiyor, hiç çalışmıyorlar. Her sene her yağmurda böyle olur. Böyle bakarlar, gene dönerler dönerler. Aynı adamı seçerler başlarına. Böyle bir şey yani.
Onun sebebi Mustafa abi az heykel dikiliyor oraya. Biraz daha heykelleri fazlalaştırın, sel ortadan kalkar. Ben size söyleyeyim. Devam edelim.
Senin yerine hangi heykel dikelim bak.
Biraz daha, biraz daha fazla gayret edin. Kendileriyle içlerinde bereketler kıldığımız memleketler arasında biri diğerinden görünebilen şehirler var ettik ve orada yürüme imkanlarını takdir ettik. Oralarda geceleri ve gündüzleri güvenlik içinde gezip dolaşın dedik.
<clears throat> yine kendileriyle içlerinde bereketler kıldığımız memleketler arasında görülebilen şehirler var ettik. Yani burada yine şu ayeti hatırlamak gerekiyor. Aslında doğru yolda yaşayan insan tipleri var, yanlış yolda yaşayan insan tipleri var. Aslında doğru yolda yaşayan insan tipleri o zulmeden şehirler halkını zulümle, işkenceyle öldürenler, yerinden yurdundan sürenleri öyle bir yere gitmelerini istiyor. Var ettik ifadesiyle. Hani Nisa suresi 97. ayette o melekler o ahiret alemine geldiklerinde sizi dünya hayatında bu karşı karşıya kalınacağınız cehennemle uyaran olmadı mı? Uyaranlar oldu ama biz mustazaflar idik dediler. Peki Allah'ın arzı geniş değil miydi? Neden hicret etmediniz? Girin cehenneme dedi. Onu anlatıyor. Var ettik ve orada yürüme imkanları takdir ettik. Yani kendi dinlerini yaşama imkanları verdik. Oralarda geceleri ve gündüzleri güvenlik içinde gezip dolaşın dedik. Yani gidin oralarda istediğiniz şekilde yaşayın. İşte Müslümanların güç ve kuvvet haline geldiğinde goraf goraf insanların Müslüman, biz de Müslüman olduk deyip de İslam devletine teslim olmaları bu değil miydi? Hani Bedeviler dediler ki biz de iman ettik. Allah da dedi ki hayır, onlar iman etmediler. Onlar teslim olduk desinler diyor. İşte bu teslim olmada Allah'a teslim olma değil, güce, otoriteye teslim olma anlamında biz teslim olduk desinler diyor. Onlar iman etmemiş, imanları kalplerine yerleştirilmemiş ifadesiyle bunu anlatıyordu.
Hocam Tevfik abi çok pardon bir şey daha soracağım ama bu ayet Neml 44 ile aynı değil mi hocam?
Onlar ise buyur, buyur, buyur.
Neml 44'te de hani Belkıs, Sebe'nin kraliçesi Belkıs ona köşke gir denildi. Onu görünce derin bir su bandı ve eteğini çekerek ayaklarını açtı. Süleyman dedi ki gerçekte bu saydam camdan olma düzeltilmiş bir köşk, zemindir. Buradaki saydam cam, şeffaf, yani aynı sanki ifadeler gibi geldi bana.
Tabii tabii, yani aynı ifade zaten çok bunu <clears throat> benzeşen ayetler var. Hani saçlarınızı o mescid-i harama girinceye kadar kesinlikle tıraş etmeyin. Yani dik duruşunuzu bozmayın diyen ayette orada da yani mescid-i harama kesinlikle kafirleri yaklaştırmayın. Yani sevk ve idaresini kesinlikle kafirlerin emrine vermeyin mesajı veriyordu. Süleyman'ın yaptığı gibi. Çok güzel. Alican kardeş.
Bir dakika, ben bu bağlantı işini tam çıkaramadım. Orada şeffaf ve camdan bu şeye, köşke gir denildik derken orada Süleyman Aleyhisselam'ın kurmuş olduğu vahiy üzerine inşa edilmiş tevhid üzerine, tevhid dünyasını şeye tanıtıyorlar.
Belkıs'a.
Melike'ye, Sebe Melikesine.
Heh.
Buraya gir, Müslüman ol diyorlar. O da şeylerini sıvadı diyor. Yani istekli bir şekilde girdi oraya. Şimdi oradaki tevhid dünyasıyla buradaki içlerinde bereketler kıldığımız memleketler arasında biri diğerinden görünebilen şehirler var ettik. Derken burada barış ve adalet dünyası da vardı. Aynı oradaki gibi. Onu mu kıyaslıyorsun?
Onu kıyas ediyor.
Ben şöyle diye aklıma gel şey yaptım Tevfik.
Çok, çok güzel.
Yani bizim kurduğumuz, İslam'ın kurduğu sistem şeffaf, adil, asla hani böyle acaba alttan bir şeyler dönüyor mu burada falan
Çok güzel. Çok.
Evet.
denilemeyecek bir sistem.
Oralarda geceleri ve gündüzleri güvenlik içinde gezip dolaşın dedik.
Aynen öyle.
Yani çünkü nerede güvenlik içinde gezip dolaşılır? Tevhidin olduğu yerde.
Eyvallah.
Ha, olabilir. Evet. Burada bir benzerlik var. Ama o zaman demek ki Sebe halkının olduğu bölgelerde de belli bir dönemde vahiy hakimmiş demek ki.
Yani böyle bir yaşam şekli var. Allah bunları da koyuyor ortaya. Bir de bunun dışında yaşam şekli de var. İşte insanların büyük çoğunluğu diğer yaşam şeklini tercih etti ve orada helak oldular ifadesi kullanıyor. Yani Allah'ın sözünü dinlemediler. Onlar Rabbani yoldan saptılar ve kendilerini kendi kendileri helak ettiler diyor.
Onlar ise
Ziraatla uğraşan bir toplum, ferah içerisinde yaşayan bir toplumken daha sonra şey olmuşlar.
Evet.
evet. Onlar ise Rabbimiz seferlerimizin arasını aç, şehirlerimiz birbirine çok yakındır dediler ve kendi nefislerine zulmetmiş oldular. Böylece onları efsanelere konu olan bir halk kıldık ve onları darmadağın edip dağıttık. Şüphesiz bunda çok sabreden ve çok şükreden herkes için gerçekten ayetler vardır. Ha, anladım şimdi.
Evet.
Buyur hocam.
Şimdi onlar ise Rabbimiz seferlerimizin arasını aç. Ne demek seferlerimizin arasını aç demek? Yani size Rabbim Allah'tır dediğinizden dolayı saldırırlarsa kesinlikle onlara karşı savaşmayı bırakın. Hani değişik ayetlerde de bunları anlatıyordu. Yani onlar savaşa gitmek istemiyorlar. Onlar Allah'ın Resulü'yle doğru yolda kendilerini, bunu çok değişik konularda izah ediyor. Mesela Talut peygamberleri onlara dediler ki kendilerine zulmeden o zalimlere karşı savaşmaz mısın dedi. Ne diye savaşmayalım? Bir melik gönder de onlarla savaşalım dediler. Onlara bir melik gelince artık buradaki ifadeye göre Rabbimiz seferlerinizin arasını aç. O da bizim gibi bir insan. Onunla biz niye gidelim, ona itaat edelim, onunla beraber zulmedenlere karşı savaşalım dediler. Ona anlatıyor. İşte o melikle gidenler çok az bir kişi gitti ve ilahi mesajda az bir topluluk büyük bir topluluğu yenilgiye uğrattı ifadesi kullanıyordu. Buradaki ifade de aynen o. Onlar ise Rabbimiz seferlerimizin arasını aç dediler ve kendi nefislerine zulmetmiş oldular. Yani nefse zulmetmek ne oluyor?
Sen fitnenin gelişine sebep olmakla nefsine zulmediyorsun. Sen hem dünya hayatında aşağılanır bir konuma giriyorsun, hem de ahiret aleminde ebedi cehennemi boyluyorsun. Böylece onları efsaneleri olan bir topluluk kıldık ve onları darmadağın edip dağıttık. Yani onlar birlik ve beraberlik içinde olamadılar ve dünya hayatında ezildiler, sürüldüler, yok edildiler. Bunda çok sabreden ve çok şükreden herkes için gerçekten ayetler vardır. Yani bunları gözlerinizle görüyorsunuz. İlla ki sizin de başınıza geldikten sonra mı bunlardan ders alacaksınız? Bunları gördüğünüz kesinlikle siz de onların düştüğü duruma düşmeyin. Edebinizle, terbiyenizle dik duruşunuzu bozmadan ilelebet yürüyün ki kurtuluşa eresiniz.
Evet. Arkadaşlar burada noktalayalım. Saatimiz geldi. 19. ayette. Aslında 19. ayeti belki biraz daha derin konuşmamız gerekiyor. Yarın başladığımızda da konuşabiliriz. Yarın inşallah 20'den devam edelim. Başka eklemek istediğiniz şeyler varsa buyurun.
Allah razı olsun hocam. Yine yeni şeyler öğrendik bir sürü
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Allah'ın
Amin. Cümlemizden inşallah.
Teşekkür ederim. Bugün Tevfik Hocam iyiydin.
Hayırlı geceler, Allah rahatlık versin.
Allah razı olsun.
Ali her zaman iyi.
Hayırlı geceler. Allah razı olsun.
Hayırlı geceler.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun.
Yarın 20. ayette buluşmak üzere inşallah.
İnşallah.
Selamun Aleyküm.
Oldu.
İnşallah.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Aleyküm.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.